En son aldılar.
O neymiş aslında?
Teklif yaptılardı.
Trabzonspor'un yeni transferi Kazeem Olaigbe üçlü çektirmeye çalışıyor.
Konuşuyor.
O çok komik ya.
Burada üçlüyü öğreten adam yanlış öğretiyor bu arada ya. Önce sustur sonra yap diyor. Adam da anlamıyor yani. <laughs>
Şey, bir dakika.
Vallahi içimde bu adamın tutacağıyla ilgili büyük hisler var. Onu söyleyeyim. Yani dün de izledik.
O adam tutarsa
Dün de izledik bu adamın skills videosunu falan fistan. İyi adam bak. Harbi söylüyorum, iyi adam bu arada. Ya iyi adam yani.
Chat attıma baksana. Şu çok iyi ya.
<laughs>
Haydi gidin yenge.
<laughs> Al işte. Bu ne? Bu ne?
Batu büyük yanmış ya.
Abi hala Saul'da mısınız siz Batu ya? Çıkmadınız mı abi o kafadan hala? Tamam gelmiyorum dedi adam, bitti ya. Neymiş Gala haberin?
Adam istemiyor sizi. Unut artık, unut.
Galatasaray Kiwior'un şartlarını sordu.
Alayım. Büyük alayım ne olur alayım ya.
Yok be.
Bunu alayım ya. Bunu alayım ya.
Yok canım. Yok yok. Bırakmaz ki Arsenal Kiwior'u.
Bu adam çok iyi ya.
Yok yok. Yok yok yok.